Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, sizler için Özge Yağız'dan çok özel video hazırladık. Hayranları tarafından çok beğenilen görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Özge Yağız'ı sevenler videomuzu beğensinler. Bakalım kaç kişiyiz. İyi izlemeler.